Bu bölümde Blink L E D uygulaması yapacağız. Devre bağlantısını kurup kodları yüklediğimiz zaman D sıfır pinine bağlı olan L E D'in bir saniye aralıklarla yanıp söndüğünü gözlemleyeceğiz.
Merhabalar. Bu uygulamada Deneyap Kart'la Blink L E D uygulaması yapacağız. Deneyap kartı doğrudan kullanabileceğimiz gibi, yani komponentlerle birlikte kullanabileceğimiz gibi breadboard kullanmak bizim işimizi daha da kolaylaştıracaktır. Daha önceden Arduino kullandıysanız Arduino ile breadboard'un birbirinden bağımsız olarak bağlanması gerekiyordu. Yani Arduino üzerinde dişi pinler vardı. Yine breadboard üzerinde dişi pinler vardı. Arduino'yu getirip breadboard'un üzerine yerleştiremiyorduk. Ancak Deneyap kartı burada breadboard'un üzerine yerleştirerek hem yerden tasarruf ederiz hem de kullanım kolaylığı olarak kartı çok daha kolay ve işlevsel bir şekilde kullanabiliriz. Şimdi bakın şöyle Deneyap karta baktığımız zaman buradan üstten görünüşü, burada şöyle alttan görünüşe baktığımız zaman da pin numaralarının olduğunu görüyoruz burada. Şu pinlerin üzerine dişi jumper kablolar bağlayarak dilediğimiz komponentle bağlantı kurabileceğimiz gibi Deneyap kartı getirip doğrudan breadboard'un üzerine de bu şekilde yerleştirebiliriz. Bu şekilde yaptığımız bir işlem sayesinde hem çok kolay bir şekilde kartımızı yönetebiliriz hem de masanın üzerinde çok fazla yer kapma, kaplamadan işlerimizi tamamlayabiliriz. Şimdi bakın Deneyap kartı buradaki gibi şöyle alalım. Getirip breadboard'un üzerine yerleştiriyoruz. Tabi istediğimiz yere yerleştirebiliriz ama dikkat etmemiz gereken nokta, bakın üstte bir sıra boşluk kaldı. Yine alt tarafta da bir sıra boşluk kaldı. Bu şekilde breadboard'un üzerine yerleştirebiliriz. Breadboard'lar tabi çeşit çeşit. Buradan değişik breadboard'lara da bakabiliriz şöyle. Bakın kesik bir breadboard'un üzerine de yerleştirebiliriz. Artık elinizde hangisi varsa ya da ihtiyacınız hangisi, yani hangisini kullanmak istiyorsanız. Tekrar şuradan full modele dönelim. Şimdi burada L E D uygulaması yapacağız. Belirlediğimiz süre aralıklarında L E D'in yanıp sönmesini sağlayacağız. Bunu yaparken bakın şurada breadboard'da istediğimiz yeri kullanabiliriz. L E D'in bakın şurada kıvrık ve uzun olan bacağı var. Bunun üzerine geldiğim zaman şöyle bunun anot olduğunu, diğer bacağın ise katot olduğunu söylüyor. Anot dediğimiz bacak Deneyap kartın dijital pinlerini bağlayacağımız bacak. Diğer katot bacağı da Deneyap kart üzerindeki G N D pinine bağlayacağımız bacak olacak. Bunu breadboard üzerinde istediğimiz yere yerleştirebiliriz. Bakın breadboard'da her şöyle baktığımız zaman dik sıranın birbiriyle bağlantılı olduğunu görüyoruz. Bakın bunlar birbiriyle bağlantılı, bunlar birbiriyle bağlantılı. Ancak şu sırayla işte şu alt sıra ya da üst sıranın birbiriyle herhangi bir bağlantısı yok. Aynı şekilde bu üstteki sıralarla alttaki sıraların bir bağlantısı yok. Bunlar da kendi içerisinde kısa devre. Ancak yan taraf ya da üst tarafla herhangi bir bağlantısı yok. Bakın burada da ortak pinler var. Bunlar ne için derseniz, diyelim ki Deneyap kartın üzerinde işte şöyle bir şeye bakalım, pin diyagramına. Bizim elimizde toplam üç tane G N D var. Biz on tane led bağladık. Peki on tane led için G N D'yi nasıl bulacağız? İşte burada bir tane G N D'den şuraya atlama yaparak, bakın şöyle, bunun rengini de siyah yapalım. Elimizde siyah. Şu sıra komple yaklaşık otuz kırk tane pin komple G N D pinine dönüşmüş oldu. Aynı şekilde üç nokta üç volttan da ya da beş volttan da çok fazla ihtiyaç duyarsak, çünkü bizim elimizdeki Deneyap'ın işte iki tane üç nokta üçü bir tane de beş voltluk pini olduğu için bunlar bazı dönemlerde yetersiz kalacaktır. İşte bu gibi durumlarda buradaki pinlerden çoğaltma işlemi yaparak dilediğimiz gibi kullanabiliriz. Şimdi bakın L E D'i breadboard üzerinde istediğimiz bir yere yerleştiriyoruz. Breadboard bizim lehim yapmadan devre bağlantılarını kolay bir şekilde kurmamızı sağlayacak. Getirdik, şöyle alt tarafta istediğimiz bir yere yerleştirdik. Bakın burada bir de direncimiz var. Şimdi Deneyap kartın dijital pinlerinden gelen akım L E D için yüksek olduğundan dolayı bir süre sonra bu L E D'ler bozulacaktır. Burada kullandığımız direnç de L E D üzerinden geçen akımı bir miktar sınırlanmasını sağlıyor. Bu sayede L E D'lerin daha uzun süreli ve daha sağlıklı çalışmasını sağlıyoruz. Bakın bunu da şöyle döndürelim. Bunu dilerseniz anot, dilerseniz katot bacağına bakın aynı sıraya bağlamış olduk. Bu şekilde bağlayabiliriz. Peki elimizdeki direncin değerini nasıl hesaplayacağız? Bunun için de şöyle internet tarayıcısında direnç değeri hesaplama şeklinde aratırsanız açılan sayfalara bakın. Buradan yazabilirsiniz. Diyelim ki iki yüz yirmi ohmluk direnç lazım bize. Yazdığınız zaman size renklerini veriyor. Kırmızı, kırmızı, kahverengi. Ya da elinizde Direnç var. Bunun değerini hesaplamak istiyorsunuz. Kahverengi, kırmızı, turuncu diyelim. on iki, siyah turuncu diyelim. Bakın on K'lık bir direnç hangi renklere sahip olmalıymış ya da eldeki bu renkler hangi dirence aitmiş, bunu görmüş olduk. Şimdi bu şekilde devre bağlantısını kurduk. Yani komponentlerimizi yerleştirdik. Burada jumper kablolarla bağlantıyı kuracağız. Şimdi benim her zaman elimin altında olması gereken şu devre şeması bulunuyor. Buraya baktığımız zaman bakın şurada U S B girişinin olduğu sırada şu sağ tarafta D sıfır pininin ve G N D pininin yan yana olduğunu görüyorum. Yani şuradan bahsediyor. Zaten bakın buradaki simülasyona geldiğimiz zaman da bu bacakların isimleri gözüküyor. Burası G N D'ymiş. Ben hemen şuradaki G N D'den alt sıraya bir bağlantı çektim, siyah kablo. Buradaki D sıfır pininden de götürüp L E D'e bağlantı sağlıyorum. Bunu da rengine mavi yapalım. Evet, devre bağlantımız bu şekilde. Devre çalıştığı zaman buradan sinyal gelecek D sıfır pininden. L E D üzerinden geçecek. Direnç sayesinde bir miktar akım sınırlandırılacak. Daha sonra bu sıradan G N D pinine giderek devresini tamamlayacak. Devre bağlantısı kurarken Deneyap kartın bakın enerjisinin bağlı olmadığını kontrol ediyoruz. Neden? Çünkü biz burada bu komponentlere Deneyap kartla şöyle bağlarken kısa devre yapıp Deneyap kartın zarar görmesine neden olabiliriz. Bu nedenden dolayı öncelikle gücü kesiyoruz ya da güç kesiliyse güç bağlantısı kurmuyoruz. Daha sonra devremizi kurup kodları yazıp ardından devre bağlantısını bilgisayarla kurup, daha doğrusu Deneyap kartı bilgisayara bağlayıp kodları bu şekilde yüklüyoruz. Ne demiştik? L E D'imizin uzun bacağı artı anot, kısa bacağı katottu. Artı bacağı şu üst sıradan istediğim herhangi birisine şöyle batırıyorum. Yine alt sıra için de katot bacağını istediğim bir pine şu şekilde batırdım breadboard üzerinde. Burada elimde iki tane direnç var. Birisi iki yüz yirmi ohm. Biz zaten simülasyon üzerinde de iki yüz yirmi ohmluk direnç kullanmıştık. Yine on K'lık direnç var burada. Şayet bunu kullanırsak devre üzerinden geçen akım çok düşeceği için L E D'in parlaklığı düşecektir. Ben iki yüz yirmi ohmluk direnci kullanıyorum. Bakın şöyle bu eksi bacağın olduğu sırayla alt taraftaki ortak pinlerin olduğu yere şöyle batırıp
Aynı sırada olmasına dikkat ediyorum. Bu jumper kabloyu L E D'in artı yani anot bacağına aynı sıraya yerleştiriyorum. Bakın batırdım. Burada da D sıfır pininin olduğu yere getirip yerleştiriyorum. Yine buradaki ortak katot yaptığım sıradan herhangi bir buradaki pine elimdeki jumper'ı batırıp diğer ucunda bakın dilersek şuradaki G N D'ye, dilersek buradaki G N D'ye, hepsi zaten aynı. İstediğim bir tanesini kullanabilirim. Devre bağlantımız bakın bu şekilde. Artık kodlarımızı yazıp yükleyebiliriz. Şimdi Deneyap blokla kodlarımızı oluşturacağız. Bunun için Deneyap sekmesine girip hatırlarsanız önce kütüphane yüklememiz gerekiyordu. Şunu ortalayalım. Sonra buradan şu kurulum ve döngü bloklarının buraya sürüklenmesi gerekiyordu. Daha sonra giriş çıkış pinlerinin olduğu sekmeye geliyorum. Bakın biz burada ne kullandık? Dijital pine yaz. Bunu sürükledik. Yine zamanla ilgili işlemler için de bekle bir saniye bloğunu ekrana taşıyoruz. Tekrar ben şuradan şemaya bakıyorum. Bakın D sıfır pinini biz bir saniyelik aralıklarla yakıp söndürecektik. Devre bağlantısını buna göre kurduk. Hemen bakın şurayı getiriyorum. Dijital pine yaz, D sıfır aç dedik. Bir saniye bekle. Sonra bunu kapatsın. Ve tekrar bir saniye beklesin. Neden? Çünkü burada iki blok arasında geçecek süre milisaniyeler cinsinden ifade ettiği için, yani açmayla kapama arasında çok ufak bir süre olduğu için biz eğer bunu koymazsak milisaniye hatta mikrosaniyeler cinsinden olduğu için buradaki değişimi hem biz göremeyeceğiz hem de L E D'in yanması için gerekli olan o tetikleme süresi yeterli olmayacağından dolayı L E D ya yanmayacaktır ya sönmeyecektir. İşte bu döngüyü sağlamak için burada bir saniyelik aralıklarla bekle diyoruz. Tabi dilersek buradaki bekleme süresini de değiştirebiliriz. iki saniye, üç saniye yapabiliriz. Ya da bakın şuraya tıkladığımızda saniye, milisaniye, mikrosaniye cinsinden değerlere de dönüştürebiliriz. Blok ekrandaki kodlarımız bu şekilde. Şimdi kodları yükleyelim.
Evet, devre bağlantısını kurduk. Kodlarımızı da yazdık. Şimdi kodların yüklenme işlemi kaldı geriye. Bunun için Deneyap kartla bilgisayar bağlantısını sağlıyoruz. Bakın COM altı portundan Deneyap kart gö- görüldü. Buradan kodları yükle diyorum. Kodlar derlenip bir dakika içerisinde kartın içine yüklenecek. Evet, yükleme işlemi başladı. Şimdi bizim devreden beklediğimiz bir saniye aralıklarla L E D'in yanıp sönmesi olacak. Baktığımız zaman L E D'in bir saniye aralıklarla yanıp söndüğünü görüyoruz.